Oyuncu çift Bergüzar Korel ile halitergenç iki bin dokuz yılında dünya evine girmişti. Mutlu birliktelikleriyle dikkat çeken çift ilk çocukları Ali iki bin on yılında, ikinci oğulları Hana ise geçtiğimiz yıl Mart ayında kavuşmuştu. Kısa bir süre sonra üçüncü kez hamile kalan Bergüzar Korel herkesi şaşırtmıştı. İki erkekten sonra bu defa kız çocukları olacak olan çift bu haberle oldukça sevinmişti. Üçüncü kez anne olmaya hazırlanan Bergüzar Korel'den müjdeli haber geldi. Bergüzar Korel bugün kızını özel bir hastanede dünyaya getirdi. Kızlarını kucaklarına alan ünlü çiftten henüz paylaşım gelmezken Bergüzar Korel ve kızı Leyla'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Doğumda eşi Bergüzar Korel'i yalnız bırakmayan Halit Ergenç'e oğulları Ali ve Han da eşlik etti. Bergüzar Korel geçtiğimiz günlerde Baby Shower partisi düzenlemişti. Davete Esra Erol, Sema Ergenç ve İrem Kahyaoğlu gibi birçok ünlü isim katılmıştı. Partide beyaz bir elbise giymeyi tercih eden Korel, yakın arkadaşlarıyla objektif karşısına geçmeyi de ihmal etmemişti. Mutlu anında kendisini yalnız bırakmayan dostlarına teşekkür eden ünlü oyuncu, o anları da Instagram hesabından takipçileriyle paylaşmıştı.